Büyük bir uyum ya. Yani Tolga ile sizin yakaladığınız büyük bir uyum.
Evet.
Yani bu nereden?
Ben çok beğendim, hiç seyretmemiştim.
Ha? Hiç mi seyretmedin de?
<laughs> Yani sonradan seyretmedim de, yani nadiren seyrettim ama çok gülüyorum.
İçindeyken anlıyor muydun bu kadar komik olduğunu işin, yoksa kaptırıyorsun heyecandan anlamıyorsun yani?
Hayır. Hayır. Ha, evet, ben gerçekten anlamadım.
Peki açık konuşayım. Gerçekten de oraya giderken, o gün oraya giderken, komedi dükkanı çekmeye giderken dua ediyor musun? Bugün gülsünler, inşallah iyi geçer. Geçmeme şansı var mı gerçi ama?
Daha fenası söylemeyeyim <laughs> burada.
Öyle mi?
Fena yani.
Bayağı yani.
Yani evet.
Bayağı bildiğin yani. Anladım.
<laughs> Çok fena bir şey.
Beni mesela ilgilendiren hani doğaçlama mı ezber mi bu?
Doğaçlama işte 5 dakika kala ben
Peki siz kendiniz mi yazıyorsunuz bunları? O anda mı uyduruyorsunuz?
yazmıyorum. Aklıma geliyor söylüyorum. İşte sizin şarkı yazdığınız gibi bir kanal açılıyor herhalde.
Efendim? Ha.
Bana ben de söylüyorum.
Ama yani birbirinizden yani yan yana da değilsiniz. Bir tanesi burada hiç görmüyor. Öteki sahnede o onu hiç görmüyor. Müthiş bir uyum var arada. Bu yıllarca sürdü.
O şey meselesi hani yanlış anlaşılsın diye söylemiyorum.
Estağfurullah.
Zeka sıçraması ikimizin arasındaki tamamen, yoksa 24 saat beraber yaşadığımız birbirimizin ne diyeceksem o ne cevap verecek falan durumu değil.
Ama işe başlamanız sizin ikiniz olmamış. Başka birisi başlamış, sonra olmamış, sen geçmişsin onun yerine.
Evet, öyle bir şey. Ben yapımcısıydım. Yani beraber başladı. Ben Tolga'ya teklif ettim bir şey yapmamız lazım diye. Çünkü onun ben Avrupa Yakası'nda da ondan önceki işlerde de ben Tolga Çevik'in yeterince kendini şeyini yeteneklerini ekranda kimsenin görmediğini düşünüyordum. Çok iyi oynuyordu orada, evet.
Doğaçlama kısmına en azından.
Çok iyi oyuncu. Fakat ben gene de oralarda Tolga Çevik'in olanının %10'unu gösterdiğini biliyordum.
Komedi dükkanında ama gerçekten herhalde yapabileceğinin azami değil mi?
Müthiş.
Yani bir aile bir...
Evet.
Peki abi sen arka planda kalmanın sıkıntısını yaşadın mı?
Hayır.
Yani sesin duyuluyor, ünlüsün, insanlar merak ediliyor ama arka taraftasın. Yani şöyle ben de bir öne çıkayım, biraz bir görüneyim durumu hiç olmadı mı?
Yok, benim çok işim gücüm var.
Peki bugün niye karar verdin? Yani bugün çıkmaya niye?
Söz verdiğim için sadece.
Ha, söz verdiğin için karar verdin.
Evet. Geçen yıl konuştuğumuzda söz vermiştim ve zaten artık bunun bir şeyi de yok. Ben zaten kimseden kaçmadım bugüne kadar. Yani ben hep ortadaydım. Seyircilerin arasında oturdum. Beni 50 bin kişi gördü. Ama kimse de gelip bir fotoğrafımı çekip bir yere koymadı. Buna bir saygı gösterdiler arkada duran adama. Kamera göstermiyorsa bunun bir sebebi vardır dediler.
Bir dakika, oraya gelen seyirciler arka tarafta seni görüyorlar mıydı?
Ben aralarında oturuyorum. Ben bütün oyunlarda aralarında oturdum, evet.
Ha sen aralarında. Ha gizli bir haznenin içinde falan değilsin yani.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Yapmadık da. Bir şey mi oldu?
Yok abi, bir arkadaş var gezer öyle arada buraları da.
Ha.
Böyle bayağı bir evet. Peki abi şundan çekindin mi? Çıkacağım, hiç kimse beni görmemişti ama bugün çıkacağım ilk defa ya da bir gün çıkacağım ilk defa. Ve insanların tepkisi ya çıkmasaymış Keşke bizim hayallerimizdeki gibi. Gerçi yakışıklı adamsın.
Yok.
Aklın başın yerinde, bir sıkıntı yok ama en azından bunun bir endişesini yaşadın mı yani?
Yok, ben bunları çoğunu duydum zaten. Önümde oturuyor adam, haberi yok. Arkada konuşuyorum. Arada dönüp bakıyor böyle, ulan bu muymuş diye yarada giden oldu yani.
Hadi canım.
Tabii beni görüp giden oldu. <laughs> Onu yaşadım. <laughs> Bu muymuş lan deyip giden oldu.
Abi bizim bakma şu anda üçümüz kalkamadığımız için buradayız.
O yüzden
Canlı yayın diye. Canlı yayın diye buradayız. Sokaktaki insana sorduk. Yani halkımıza sorduk. Dedik ki çıktık dışarı sokağa.
Bu kadar mühim mi gerçekten?
Ha?
Bu kadar mühim mi?
Ne mühim mi?
Yani sokakta cevap verdiler mi buna?
Abi verdiler, şunu verdiler. Hayır, şundan dolayı verdiler. Dedik ki Fırat Parlak'ı nasıl hayal ediyorsunuz? Kafanızdaki Fırat Parlak nedir? Nasıl birisidir? Ve ona göre dedik temsili bir resim çizeceğiz kenara.
Ha.
Ve onlar tarif ettiler, biz yana resmi çizdik. Enteresan resimler çıktı, değişik Fırat Parlaklar çıktı. Hep beraber izleyelim.
Metre koşun, sarılın. Elini tut kamyoncunun. Arkadaşım dikkatin dağılmasın. Arkadaşım, arkadaşım.
Sizce komedi dükkanını seslendiren tip nasıldır?
İnce kaşlı, ince dudaklı, burun olarak da ince uzun diyebiliriz. Biraz kirli sakal olabilir bence. Saçları da yoktur. Kel kafalıdır.
Kaşları ince, gözleri küçük, sevimli bakışları var. Burnu da küçük, ağzı biraz geniş sanırım. Saçları kızıl saçlı, kulakları normal.
Bence kalın kaşlıdır ve kepçedir. Aynı zamanda burnu da kemerlidir. Yüzü de bayağı topludur bence.
Kısa saçlıdır, hafif dalgalıdır ama. Gözleri renklidir. Kaşları ince, böyle kavislidir. Burnu kaydırak gibi gelir ama biraz diktir. Dudakları incedir. Biraz da cücüğü vardır.
Kepçe, şaşı, uzun burunlu, hani zenci dudaklı, kalın kaşlı böyle tek. Öyle bir şeydir.
Böyle çatal bıyıklı, kaşları yukarı böyle, gözleri böyle, burnu benim gibi eğri büğrü bir şey. Aynen bana benziyor biraz. Benziyor bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.